Hadi çikolata biraz dans edelim. Hop. Hey!
Raf, raf.
Hey!
Vay be, bu müzik çok iyiymiş. Raf.
Uhu! Hop, hop, hop. <laughs> Bak bak bana bak, ne yapıyorum? Ha, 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 ha. Oh!
Raf. Eyvah. Ece, Ece, Raf. İyi misin?
<laughs> Bacağım, bacağım.
Bu ne böyle? Ne oldu? Bu ses de ne? İyi misin?
Raf, Ece yataktan düştü.
Gel bakalım, gel gel gel.
Bacağım.
O morarmış. Tamam tamam, sadece bir morarma. E, şimdi ben bir krem süreyim. O hemen geçer. İşte krem burada. Önce ayakkabılarını çıkartalım. Şimdi kremini sürelim.
Oy, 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 oy.
Acıyor mu?
Biraz.
Tamam. Şimdi bir de saralım. Daha iyisin ya.
Evet. <laughs>
Raf, ama ranza pek iyi durumda değil. Baksana, yatak kırılmış. Raf.
Ee, haklısın çikolata. Oh, yeni bir ranza sipariş etmem lazım. Bir bakalım. Hmm, bu değil. Yani. Ah, bu çok güzelmiş. Ee, peki ya siz ne dersiniz bu ranzaya?
Bakayım. Ee, güzelmiş.
Peki, Raf, bence de güzelmiş. Alalım, dayanıklı bir şeye benziyor.
Peki tamam. Hı, tamam. Sipariş ettim. E o zaman yeni ranza gelene kadar biz de bu kırık ranzayı kaldıralım artık.
Ranza için teşekkür ederim. İşte yepyeni ranzanız geldi.
Yaşasın.
Raf, raf. Ee? Oy, oy. Ee, bunların yatakları yok.
Çikolata biz ranza aldık. Yatak değil. İşte ama yeni yataklarınız burada. Çikolata, senin yatağın yeşil çizgili. Ve bu durumda yastığın da yeşil. Ve yorganın da bu yeşil olan. Hadi bakalım Çikolata, gel bakalım. Senin yatağın aşağıda. Hadi yat bakalım. Ece, şimdi senin yatağını hazırlayalım. Senin yatağında pembe çizgili, pembe yastıklı ve yorganında pembe.
Elisa, pijamalarımı giydirir misin? Yeni yatağımda hemen yatmak istiyorum.
Önce ayakkabılarını yerine koyalım. Şimdi hmm, pijaman hmm, burada yok. Ah, burada. Unicornlu pijamanı buldum. Önce morarığın geçmiş mi diye bandı açıp bir kontrol edelim. Aa Ece bak, morarığın geçmiş.
Evet.
Ve o zaman unicornlu pijamanı giyebiliriz.
Giyelim.
Evet Ece, <clears throat> yeni yatakta yatmak için hazırsın.
<sighs>
Üstünü de örtelim. İyi geceler Ece.
Rahatmış.
Çikolata ve Ece uyudu. Arkadaşlar siz de dans ederken çok dikkatli olun. Bay bay.